Selam arkadaşlar. Burası Fethiye. Biraderle geldik buraya. Kayaların başına. Balık tutuyoruz. Tabii tutabilirsek. <laughs> Tam balık tutuyoruz dedik ama bak gördüğünüz gibi bir tane vatandaş aşağıda. Biz onu mu tutacağız? Bak. Görüyorsunuz. Bak. Bak. Bunlar balina balığına benziyor. Neyse. Nerede kalmıştık? Geldik buraya. Yüzdük. Yedik. İçtik. Şimdi dinleniyoruz. Balık molası verdik. Gördüğünüz gibi.
Çok takılıyor abi.
Ne oldu?
Takılıyor burada. Kayalık çok.
Balıkları kaçırdı bunlar. <laughs> Ya görüyorsunuz arkadaşlar, bir balık tutak dedik, içine tükürdüm yerinde. Ha, geldiler.
Ne arıyor ya?
Bunlar ne arıyor?
Şu oltayı bir kurtarabilir miyiz? <laughs> Deniz kestanesi mi bakayım?
Burada balık yok ama ya.
Yok değil mi?
Şu ileride abi duruyor ya.
He.
Onun arka tarafında.
Balık. Ya abi şu olta takıldı ya, çıkaramam mı şu şeyden?
Oltayı çıkarmanız
Evet. Arkadaşlar.
Ben de fazla yüzme bilmediğim için.
Şurada, şurada tamam. Geliyorum.
Sağ olsun. Oltamız takıldı bu arada. Bizim kaptan, balıkçı kaptan oltayı taktırdı.
Şurada, şunun hizasında abi ya. Şurada şöyle.
Görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz?
İpi ben bırakayım şöyle.
Şöyle.
Orada değil, orada değil. Abi şöyle bırakayım ben.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Nasip olursa tutacağız burada balık. Tabii bu şekilde biraz da zor. Biz buradan çıkacağız. Başka yere gideceğiz herhalde. Durum onu gösteriyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.